Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emircan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni telefon aldım. iPhone beş almıştım arkadaşlar. Şimdi iPhone dört aldım arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar telefonumu gösteriyorum. Hadi bakalım. Hadi o zaman gösteriyorum. Hadi. Arkadaşlar ilk önce şarj aletini gösterelim. Şöyle şey koyalım. Koydum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şarjımızın başı böyle. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle kablosunun takma yeri böyle. Şarjın yeri. Arkadaşlar kılıfı. Telefon arkadaşlar. Arkadaşlar telefondan bahsedeyim arkadaşlar. Telefon açılıyor. Kardeşim arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz. Telefonu gösteriyorum size. Arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Hem size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Telefonun arkasında gösteriyorum size. Hadi göstereyim arkadaşlar telefonun arkasını. Arkadaşlar e, burada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkasını gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle kılıf. Arkadaşlar telefonumu yarın yine değiştireceğim. Yarın akşam yedi gibi telefon alacağım. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.